Bulguru gözünüze kadar soktum neredeyse değil mi? Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Ee, fasulye bulgur ne alaka dediniz değil mi? Emme benim çok güzel bir tarifim var. Misafir de geldi. Metin abi hayırdır?
Evet.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Bu video patlar.
Tamam tamam. <laughs> Neyse e, konuya hakim oluyoruz. E, fasulyeyle pilav yapacağım. Sebzeli pilav. Hemen tereyağımı koyayım. Hemencecik. Tereyağlı harika olacak. Heh. Hatta şöyle şunu da atayım. Evet. Bu eriye dursun. Ben de fasulyelerimi yapayım. Küçük kısık ocağa koyacağım. Şimdi şöyle e, ince ince kıyacağım bunları. Çok çok güzel olur. E, yazın hele bahçede falan. Ah süper. Ya salata ya cacık yanına. Hmm. Bayılırım fasulyeli pilava.
Burada
Duydunuz mu? Yediniz mi? Yoksa ilk defa mı duyuyorsunuz?
Komşu komşu
Ee, yazarsanız sevinirim. Nasılsın Metin abicim?
İyidir.
Bizim de kombimiz bozuldu ya. Abim su bağlamıştı evin arkasına. Orada e, bir herhalde bir şeyler oldu.
Hata oldu.
Ama e, hata yapacak bir şey yapmadık ki.
Yok içinde su gitmiş de belki şey yanmıştır. Sen sen
Yok şimdi e, ana şebekeyi patlattık.
Ne var? Kurudu komple.
E, adam toprağın içine vanayı
Suda da mı şebeke var la?
tabii e,
Olmaz mı ya?
Her yerde var bu şebekeler.
Her şey bak ya.
e, vanayı koymuş hiç gözükmüyor.
Vay şebekler vay.
Ben de kazmaya tıklıyor. Tam bir santimden kırılıverdi boru.
Ne sen çürümüştür o, kurumuştur.
Ondan sonra ben gittim aşağıdan vanadan suyu kapattım. Buraya geldim. Bağlantı falan kurduk. Suyu açtık. Şoktan ısıtmıyor.
Demek ki içinde su gitmiyor.
Olsun abicim sana bir şey olmasın yapılır.
Öyle. Sen sağ olsun ya. Para var huzur var. Ne gerek var?
Şükürler olsun.
Mala gelsin cana gelmesin asla.
Evet.
Az çok karın doyasılık var.
Der işte, der istiyorsun. Bu ne?
Allah olmayanlara da versin.
Saç gibi ince ince.
Şey pilav yapacağım sebzeli.
Ne? İftar ama.
He. Aynen.
Ben başka iftar burayız.
Evet.
Aynen.
Allah yapmasın içinden.
Amin. O, niyetlisin değil mi?
İyi ettim ben.
Benim gibi hep yalan. <laughs> Allah yarabbim. Allah ya.
Ben iyi ettiğim. Sen daha iyisin.
Biz de çok şükür iyi niyetliyiz. <laughs> Allah yarabbim. Gün görmemiş laflar var Metin abimde.
Metin abi bir şey soracağım ya.
Ha. Bir şey mi? İki mi?
Ee, sen bu saçın rengi doğuştan mı?
Sor canım. Yok. Çakmadan oldu. <laughs> Normalde sarama. Kırmızı.
Öyle mi?
Metin abi bakımlıdır. Boyar saçlarını. Aldırır kaşlarını. Boyatır dudaklarını.
Ara sıra. Evet.
Benden bakımlı adam.
Çilek yedi mi bir zaman kırmızı oluyor.
Allah'ım.
Bir de vişne yesin ya o da güzel oluyor.
Demek çileği de boyalı yiyorsun abi. Biz de yiyoruz hiç boya falan olmuyor.
Evet. İşte.
Vişne falan olunca hadi de.
İşte. İşte.
O yerken dudaklarına da beliştiriyor.
İşte değil mi ya?
Aynen. Metin abinin Facebook sayfasında hep Çinliler var.
Öyle yabancı gerek yok. Hep yabancılar.
<laughs> Tanıdıklardan zarar geliyor diyorsun değil mi?
Aynen.
O yüzden yabancılarla takılıyor.
Aynen. Uzak uzak olsun.
Allah ya. Sakın bizi bırakıp gitmeyesin Metin abi Bakü'ye falan. Aman Bakü demişim ya Çin'e mine. Bakü'ye de selam olsun bu arada Azerbaycan'a.
Gel. Gel diyen var da giden yok.
He gel diyen var. Çağırıyorlar yani.
Aynen ama, ama giden yok.
Valla seni yerler bak.
Çinçançon filan mı diyorlar abi?
Aynen çiğ çiğ.
Seni yerler valla acı biberle karışma. <laughs> Hiç gitme. Şimdi tencereye gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Şimdi normal göze alıyoruz. Bu göz iyi gelmedi. Heh. İyi göze gelsin. Kötü göze gelmesin. Köte. <laughs> Aman üç tane kaldı. Onların bolacak işi. Onları da e, kıyayım da atayım tencereye.
Domatesi kesme ya, yazık günah ya.
Domatesi mi?
He.
Onların e, bir de ben kavurmasını da yaparım.
Kesme yazık günah ya.
Tamam.
Neyin?
Fasulyenin.
Hmm.
Tabii.
Yüksekova fasulyesi.
Biber, biber, patlıcan, domates.
Yüksekova fasulyesi mi? E sen patlıcan sevmiyorsun.
Ama e, yemeğinde ben onu şey yapıyorum. Acısını alıyorum ondan sonra yemeğe katıyorum.
E biz e, acısını almıyoruz mu?
Tuz, tuzla öldürüyorum ben.
Allah Allah.
Tabii canım.
Musti de durmuş anne masa dağınık çıktı diye bir şey yok. Kağıt havlu var, şeker var, ıslak var.
Aa, bunda bir şey yok.
Bahçemden çeriler vardı onları da atayım. Onlar çok lezzetli. Domatesli çok güzel olur. Yeşil biber de doğradım. Tabii ki e, yaz fasulyesiyle falan daha da çok lezzetli olur. Daha önceleri de yapmıştım. Önceden takip edenler bilirler. Görmüşlerdir.
Evet Semo Şef bugün sizlere bulgur pilavı yapıyor. Taze fasulyeli. Semo Şef'in bu tariflerini paylaşın ve yapın arkadaşlar. Çok beğeneceksiniz kesinlikle. Çoğu arkadaşım yapıp atıyor e, WhatsApp'tan çok beğendik diye de yazıyorlar. Ben de çok mutlu oluyorum tabii ki. Hı. Güzel şeylere vesile olmak, güzel şeylere örnek olmak beni çok mutlu ediyor kesinlikle. Çok sağ olun, var olun gerçekten. Tam konuşurken duruyor çocuklar. Nerede ne yaptığımı unutuyorum bu sefer valla. Heh, tamam. Gözün çıksın ocak, gözü çıkasıca ha. O da olmadı. Karanlık yaptı işlerime. Ne göz varmış sende be. Aman. Evet gayet güzel sotelendi fasulyem şöyle. Ee, açın yemeği çiğ olurmuş arkadaşlar. Hemen domatesimi koyuyorum. Ver yavrum bulguru. Ee, karabiber de koyacağım. Bulgur pilavına karabiber çok yakışır. Araya araya zor bulduk. Vallahi az daha Müge'ye gidecektim bulmak için. Başka biri girince mutfağın şaftı kayıyor vallahi mutfağa. Heh. Farklı yerlere koyuyorlar şöyle. Bakın. Karabiberli. Karanlık çıkıyor diyor Musticiğim de.
<laughs> Yarısı siyah yarısı beyaz.
Ha. Buzdolabı engel oluyor. Işığı da ta geri yapmışlar. Bu mutfakları hiç özenerek yapmıyorlar gerçekten. Küçücük yapıyorlar. Işık nerede, lavabo nerede? Şimdi bulgurunu koyuyorum. Hı. Ah, makineyi durdurmuştum ben. Benim bulaşık makinem bozuk gerçekten ha. Hı. Ayarsız çalışıyor. Tuzunu da koydum ben.
Yüklenme bana diyor bence.
Hı, aynen. Şöyle. Evet, suyum da kaynadı.
Evet, suyun çok kaynıyor senin anne.
Hmm.
Ey maşallah.
Hı, Tamam.
İçine girip onlarla yatasın geldi.
Ay çok güzel olur. Hiç karıştırmayacağım. E, kaynadı zaten. Kapağını da kapattım mı bu iş tamam. Hadi pişsin bakalım.
Olsan e, 140'a 140 lira. Yani bir buçuk lira.
Evet salata da yaptım.
Evet işte.
Yoğurdumuz yok maalesef.
Bir buçuk metreden kaç tanesini çıkacaksın?
Ama süt siparişi verdim.
3 lira abi.
Gelecek süt inşallah.
Lira. Sertifika koyacağım.
Hı.
Tamam.
Yağını tuzunu da koydum.
Bak.
Pilavım da pişti. Çok şükür.
Bunlar bana Ben çekeyim ya.
Hı.
Tamam ben tamam ya.
Tamam.
Dur sana dedim.
En güzel salata.
Acı acı mı oluyor?
Evet. Nefis.
Olsa da yesek.
Bismillahirrahmanirrahim. Tereyağlı.
Ne ya? Bak.
Of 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 of.
Orucu bozdurursun annesi.
Mis gibi koktu değil mi?
Evet.
Oo.
Keşke bir kazan yapsaydın da şey yerdik.
Oğlum koca bir tencere ya.
Gözüm aç.
Doyarsın şimdi aşkım. Hı. Gerçekten mis gibi koktu tereyağlı bir de.
Sakin ol.
Şimdi tabaklara koyalım.
Farkında
Evet.
Geldi, geldi.
Çekim yapan benim annem de 1 2 3 hadi diyor.
Ee, alışmışım anneciğim o yüzden. Az koyayım da yiyen olursa gene koyarız. Ne yapayım? Musti sen bu senin olsun. Sen tamam anne de.
Tamam anne.
Hadi bacım bir yeme de beraber oldu.
Gelsem yine alırım bunu.
Tamam. Kendime de koyayım. Hop. Hah, tamam.
Ya.
Afiyet olsun.
Ben bugün çok acıktım ya. <laughs> Böyle ama doyacağız.
Metin abi. <laughs> Afiyet olsun abi. Turşusuz olmaz. Ben de şöyle bol gene koydum. Bismillahirrahmanirrahim.
Sos sos almadın mı? Sos sos almadın mı?
Çok harika olmuş gerçekten. Ee, afiyet olsun. Hayırlı iftarlar diliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Semo Şef'le kalın.
Tarifi deneyin bence.
Evet.